Merhaba arkadaşlar, Oyun Haritam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Avowed oyununa başlamadan önce bilmeniz gereken birkaç şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar, oyuna başlarken bir tane karakter oluşturacağınız, hikayeniz ona göre ilerliyor. Çok farklılık olduğunu düşünmüyorum. Ben bir tane keşifçi açtım ve keşifçiyi açtıktan sonra yirmi bir seviyeye kadar oynadım. Oyununda bayağı ilerledim, hatta oyun bitmek üzere diyebilirim. Çoğu görevi tamamladım. Arkadaşlar, oyunda dikkat etmeniz gereken kısımlardan biri yetenek kısmı. Oyunda neye gideceksiniz? Savaşçı mı, okçu mu, büyücü mü olacaksınız? Arkadaşlar, ben okçu karakter oynuyorum ama yan taraftaki özelliklerden de faydalanabiliyorsunuz. Bunu bu şekilde anlatayım. Her seviye başına bir tane yetenek puanı veriyor ve bunları kullanıyorsunuz arkadaşlar. Tanrısal yetenekler var. Görev yaptıktan sonra genelde bu yetenekleri elde ediyorsunuz ve belli başlı yerlerde böyle simge, e, nasıl desem, ruh simgesi gibi bir şey var. O simgeyi bulduğunuz zaman size bazı şeyleri veriyor, özellikleri veriyor. Bu yetenekleri açabiliyorsunuz. Bazıları pasif, bazıları aktif. Ondan sonra yoldaşlar var arkadaşlar. on seviyeye geldiğinizde iki tane yoldaşınız oluyor. Benim size tavsiyem bu yoldaşlardan Marius'u yanınızdan ayırmamanız. Özellikle şu yeteneği fulllediğiniz zaman ee, düşmanlarla savaşırken çok rahat bir şekilde savaşıyorsunuz. Onun haricinde diğeri ihtiyacınıza göre ee, yanınızda gezdirirsiniz. Yanınızda gezdirebileceğiniz iki tane yardımcı yoldaş var diyeyim. Karakter paneline geldiğimiz zaman arkadaşlar, burada adınız yazar, deneyiminiz yazar, seviyeniz yazar ve oyuna başlarken seçtiğiniz kısım yazar. Ben de keşifçi olarak şurada sağlık, esans, dayanıklılık falan var arkadaşlar. Girdiğiniz itemlere ve verdiğiniz özelliklere göre değişiyor. Ben okçu oynadığım için Dex ağırlıklı bir karakter oluşturdum. Çünkü saldırı hızı ve eylem hızı benim için önemli. Onun yanına kritik vuruş koydum ve birazcık da hasarımı yükselttim. Diğerlerine çok fazla bir dokunmadım. Envater kısmına geleceğimiz zaman arkadaşlar iki tane silah kullanabiliyoruz. Benim size tavsiyem oyuna başlarken bir tane e, şöyle benzersiz silah bulun arkadaşlar. İki elli menzilli ya da tek elli menzilli. Tek elle yakın dövüş, benzersiz. Şu şekilde benzersiz bir tane silah bulun ve bu silahı sürekli yükseltin. O noktaya da geleceğim. Ee, envater kısmında iki tane silah kullanabiliyoruz arkadaşlar. Size bir tavsiyem daha olacak bu konuda. Kesinlikle gri mor bulun bir tane arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, benim ilk silahım ok. Bu şekilde göstereyim. İkinci silahım altla ya da farenin orta tuşuyla değiştirebilirsiniz.
Şu şekilde elimde kitap var arkadaşlar. Bu kitap benim büyü yeteneklerimi aktif ediyor. Gördüğünüz gibi. Hiçbir puan vermeden şu şekilde büyü yeteneklerini aktif edebilirsiniz. Bunlar ne işe yarıyor diye soracak olursanız arkadaşlar, e, belli başlı noktalarda bir şeyleri yakmanız, patlatmanız gerekiyor. Bunlar onlar için e, o işe yarıyor, yani patlatmaya, yakmaya yarıyor diyeyim. Onun haricinde Z'de cam potumuz, X'te manamız, yani özümüz var. Bastırayım şöyle, gördüğünüz gibi işte attı potu, hemen manamız yükselmeye başladı arkadaşlar. Onun haricinde e, E tuşuna bastığınız zaman fonksiyonel bir ekranımız açıyor. Açılıyor. Burada yetenekler var. Yan, gördüğünüz gibi Yatsil ve Marius yetenekleri var. Marius'u almamın sebebi arkadaşlar şu yetenek. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir yeşil ışık çıkıyor ve çevredeki e, lootları buluyorsunuz. Bu ağaç olabilir, demir olabilir, ne bileyim e, sandık olabilir, farklı şeyler olabilir. O yüzden her zaman şu Marius'u yanınızda bulundurun. on saniyede bir gittiğiniz yerlerde, çünkü çok gizli yerlere itemler koymuşlar. Onları bulduğunuz zaman daha rahat ilerleyebiliyorsunuz. E'de onun haricinde arkadaşlar şöyle ilerleyen zamanlarda tanrısal yetenekler paneli de geliyor. Buraya tıklayabilirsiniz. E'ye basıp geri gelebilirsiniz. Burada benim bir tane yeteneğim var. Şöyle ayı çıkartıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi savaşırken işime yarıyor. Onun haricinde malzemeler var arkadaşlar. Can potunuz, dayanıklılığınız. Onun haricinde ee, şöyle gördüğünüz gibi tam çeviri yapılmadı, yapılmamış, yapay zeka çevirememiş diyebilirim. Ama anlayabiliyorsunuz zaten. Ekran e, karakter paneline girip görebilirsiniz. Onun haricinde şöyle sayfalar arasında gezerek itemlerin özelliklerine bakarak savaşacağınız düşmana göre şekil alabilirsiniz. Şurada arkadaşlar e, atılabilirler var. Ben bunları detaylıca göstermeyi planlıyorum. Çünkü her biri farklı fonksiyonlarda. Tekrar geleyim. Görevler var arkadaşlar. Ana görevler, yan görevler, zindan görevleri, ödül görevleri. Benim size tavsiyem e, haritaya geldiğiniz zaman ilk haritada şurada bir yerde şey var. Hatta şunları da göstereyim. Arkadaşlar şunlar kamp. Kamp şu sizin karakteriniz. Şöyle gösterilen izlenen görev demek oluyor. Şunlar ısın, ışınlanma yerleriniz, panelleriniz. Hemen şuraya ışınlanıyorum. Gittiğiniz yerlerde her harita için arkadaşlar şöyle görev tabelası var. Ben burayı tamamen bitirdim. Şuraya gelip tüm görevleri topluyorsunuz. F ile Görevleri üzerinize alıyorsunuz. Ondan sonra M, M'ye basıp haritaya geliyorsunuz. Ve harita üzerinde şu şekilde işaretler oluyor. O işaretleri bitirerek gelerek şurada ee, konuşuyorsunuz ve ödüllerinizi alıyorsunuz. Görevleri şuradan takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi her haritadan benim şu an hala aktif görevlerim var. Buradan görev belgeler var. Etrafta kitaplar falan toplayabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde oyunu öğreten şeyler var. Koşmadır, dondurmadır, crunch'tır, zıplamadır, kaymadır, envanter ekranı falan. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yere gideceğim. Kampa gideceğim. Kampta ne var ne yok onlara bakacağız. Kamp bu şekilde. Şu taşla giriş çıkışımızı yapıyoruz.
That
Arkadaşlar şurada sandık var. Bu sandığa nasıl atıyoruz diye sorarsanız iteme geliyorsunuz arkadaşlar.
meeting of the Solace Council did,
Ay, ne yaptık? Yanlışlıkla girdik. Grimoire'u alalım. Şuraya geliyorsunuz. R'ye bastığınız zaman zindandasınız, üstünüz doldu. R'ye basın, hemen buraya gönder.
did not go as planned.
Onun haricinde şurası var ki en çok kullanacağımız yer burası.
It was a whole lot of exactly what I expected, honestly.
İtem yükseltme yerimiz. Arkadaşlar yükseltmeler nasıl oluyor? Gördüğünüz gibi burada taşlar istiyor. Benim şu an elimde kullandığım mükemmel, en son efsaneviye geçeceğim. Burada bağlantıyı yapmak için Adraban istiyor benden. altı tane. Bende bir tane varmış. Ondan sonra efsanevi silahı oluşturacağım. Ondan sonraki seviyelerde benden ne istiyor? Glass şubesi, kanlı kurbağa istiyor. Bunları topladığımızda artık son noktaya gelmiş olacağız silahımızda. Gördüğünüz gibi. Aynı şey bunun içinde geçerli ve bunun içinde geçerli. Bu itemleri nereden bulabiliyoruz diye sorarsınız arkadaşlar. Genelde ben şimdiye kadar item satmadım. Buraya geliyorum, R'ye basılı tutuyorum ve parçalıyorum. Olağanüstü bir tane kılıç var. Gördünüz mü? Dağıldığı zaman beyaz çelik veriyormuş. Şunları dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi hiç uğraşmayacağım. Hepsini dağıtıyorum. Bunları dağıttıktan sonra arkadaşlar geliyorum işçiliğe. Burada dağıttığınız zaman itemler burada birikir. Misal şöyle tabaklanmış post var arkadaşlar. Zanaat diyorum. Bir üst seviye çıkartıyorum. Çelik yığını var. Şu şekilde zanaat diyorum. Üst seviye çıkartıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Gördünüz mü? Sert ağaç dalı var. Zanaat diyorum. Üst noktaya çıkartıyorum. Kara ağaç dalı var. Süper bir item yükseltmek için kullanılıyormuş. Benim artık bununla işim yok ve taşlaşmış ağaca çevirdim. Görüyorsunuz mu? Bunları toplayarak ilerledikçe itemlerinizi yükseltebilirsiniz. Aynı şekilde buradan parçalayabilirsiniz.
Bu şekilde arkadaşlar burası. Size tekrar dediğim gibi tavsiyede bulunacağım. Bir tane benzersiz silah bulun ve onu sürekli yükseltmeye çalışın. Diğer türlü itemler mükemmel pahalı.
It's all processes and
Yani gördüğünüz gibi seviyem benim, e, yirmi bir. Şimdiye kadar bir kırk gold harcamışımdır. yirmi altı gold'um var ve çoğu görevi yapmışımdır yani.
traditions and arguments over texts written by Nandru centuries ago.
Onun haricinde arkadaşlar şöyle büyüleyici istasyon var. Bu ne işe yarıyor dersiniz arkadaşlar. Silahınızda random bir özellik geliyor ya başta. Ondan sonra geliyorsunuz. Burada hangisi hoşunuza giderse o özelliği, e, bir bedel karşılığında ya da bir eşya karşılığında seçebiliyorsunuz.
Same story everywhere.
Burası böyle. Onun haricinde şurada arkadaşlar, e, totemlerimiz var.
Though much of Rauatai's history is recorded in chant.
Şu an ben bir tane totem aktif ettim. Ve totemlerden dolayı ateş birikimi sağlıyorum.
So half our
Sağlık ve öz yenilemesi arkadaşlarım için.
debates are sung. It doesn't resolve our feuds, but
Onun haricinde şurada ateş var. Ateşe geldiğiniz zaman arkadaşlar hemen şuradan tıklıyorsunuz. İtem yapıyorsunuz. Eşya yapıyorsunuz. Yani şundan yapalım hemen. yedi tane yapabiliyormuşum. Yapayım. Çünkü en çok kullandığım şey can ve öz. Bunları bu şekilde yükseltebilirsiniz. Bunları bulabilirsiniz. Sadece can ve öz değil arkadaşlar. Yediğimiz içtiğimiz şeyler de var. Gördüğünüz gibi. Şuna bakalım. Ya da buna bakalım. iki int veriyormuş. yüzde on maksimum can arttırıyormuş. Bunun için bir tane mantar istiyor. Gördünüz mü? Bu kadar basit.
it does make them more entertaining.
Onun haricinde şunlar yoldaşlarınız.
Do you think there's hope for the Council?
Ünlem olduğu zaman konuşmak isterler.
They're too stuck in their ways.
Bunlarla konuşabilirsiniz.
Do I look like an Usundan politician?
Kampın mantığı bu. Ve kampta güzel bir şey var arkadaşlar.
There's a reason I spend most of my time as far from civilization as possible.
Şuradan çıkış yapmak istiyorum. Buradan mı çıkmak istiyorum yoksa önceki konumdan mı? Bir, e, bir yerdesiniz, savaştasınız ve iteminizi yükseltecek kadar malzeme topladınız. O esnada savaştığınız düşmanı yenin ve yendikten sonra buraya ışınlanın. Her haritada var. Işınlandıktan sonra burada yükseltmenizi yapın ve önceki konumdan çık diyerek önceki konumdan çıkabilirsiniz. Buradan çıkarken de size, e, yan, yanınızda gezdireceğiniz yoldaşı seçmenizi istiyor. Kamp mantığı bu kadar. Zindan mantığı da var. Şöyle kapılar var. Zindanlara açılıyor ve zindanlara girdiğiniz zaman arkadaşlar, e, şu şekilde şeyler oluyor. Şu an zindana gidip, e, vakit kaybetmek istemiyorum. Şu öğreticilere gelelim. Oyun sistemleri var.
Arkadaşlar şu şekilde zindanlarla, zindanlarda yıkılabilir duvarlar oluyor. El bombası atarak atılabilirlerden seçiyorsunuz ve bunları atarak yıkabiliyorsunuz. Bariyerler var. Şöyle bariyerler. Ee, bunları yakarak, patlatarak ya da Grimoire kitabında ateş kullanarak yakabiliyorsunuz. Yolculuk kabloları var arkadaşlar. Ee, zindanlarda ya da gittiğiniz yerlerde bazen tuzaklar var. O tuzaklar size problem yaşatabilir. Özellikle zehir size çok büyük sıkıntı yaratıyor. Kırılabilir nesneler var. Bunlar zaten yaklaştığınız zaman gözüküyor. Geneli de bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Hızlı seyahatin devre dışı olduğu noktalar var. Haritanın yanında şu şekilde hızlı seyahat edemezsiniz anlamına gelen bir şey var. Bu şekilde ızgaralar var arkadaşlar. Size göstermek isterdim ama çoğu yeri patlattığım için ve kırdığım için size şu an gösteremiyorum. Bu şekilde Grimoire kitabı da olur. Buz atabilirsiniz bu şekilde ya da atılabilirler içinde zehir seçerek atabilirsiniz. Bu bu şekilde. Onun haricinde e, arkadaşlar tüccarlar var. Şu şekilde tüccarlar şu şekilde gözüküyor. Bunlara gidip item alışverişinde bulunabilirsiniz. Tabii ki çok yüksek meblağda fiyatları var. Bunu söylemek isterim. Şu şekilde bir tane bölgede Kuzey Paradis, şu an yaşayan topraklara tıkladığım zaman genel harita geliyor. Damşar'dayım ben. Damşar'da Kuzey Paradis diye bir iç bölge var. Şu an onun içindeyim. Gördüğünüz gibi Damşar böyle bir tane haritamız bu şekilde. Yaşayan topraklara tıkladığım zaman bu şekilde. Envanter kısmında atladığım bir nokta var. Şurayı görüyorsunuz. Toplayabil taşıyabildiğim yük kapasitesi burada gözüküyor. Ee, arkadaşlar tablolar var. Tablolar ee, az önce zaten Buzu falan hepsini gösterdim. Bir kablolar var. Elektrik kabloları. Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde attığınız zaman etraf elektrik oluyor. Ya bununla yapacaksınız ya da Grimoire kitabına gelip elektrik vuracaksınız. Ve elektrik vurduktan sonra oradaki, e, kapılar açılacak. Gördüğünüz gibi şu şekilde Marius'un yeteneğini kullanıyorum. Onun haricinde atladığım neresi var diye düşünüyorum. Neresi var, neresi var. Yani genel anlamda oyun bu kadar diyebilirim. Tabii ki oyun, e, zor. Hatta şöyle harita diyeyim. Sizin için en son gittiğim harita kısmına ışınlanıyorum. Arkadaşlar, e, şöyle bir detay vereceğim. Yaratıkların yanında şöyle, e, dört yazıyor. Bunlar yaratıkların ne kadar zor olduğunun anlamına geliyor. Eğer üstünde kuru kafa olursa isminin yanında bir tane, iki tane, üç tane zorluğunu belirtiyor. Bazı yaratıklar şu şekilde sizi keşfetmeye çalışıyorlar. Yaklaştığınız zaman C T R ile saklanıp açılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Yaratıkların seviyesini bu mantıkla aşağı yukarı ilerlemeniz gerekiyor. Bazı yaratıklar dediğim gibi yanına ufak yaratıklar çağırıyor. Çağrıcı yaratıklar diyebiliriz. Ve o yaratığı kesmediğiniz sürece sürekli bir akın altında kalıyorsunuz. Ve sıkıntı yaşıyorsunuz. O yüzden Carpenter, e, Shader gibi yaratıkları gördüğünüz zaman, özellikle Pirate gibi yaratıkları gördüğünüz zaman ilk onları indirmeye çalışın. Onlardan sonra oyun zaten rahatlıyor. Şöyle sağa tıklayarak okçuda zoom yapabiliyorum. Onun haricinde sola tıklayarak şu şekilde damage'imi arttırıyorum ve eğer şu noktadan vurursam hemen otomatikmen oluyor. Gördüğünüz gibi gözler hemen üzerime döndü. Bak Pirate var bir tane. Vuramadım. Şöyle eğer karenin içinden vurursanız daha rahat hale gelir. Şimdi yetenekleri demiştim ya. Gördünüz mü? Hemen şey yaptım. Ayarladım. Hop. Pirate'ı aldım. Bundan sonra arkadaşlar rahat şekilde Gördüğünüz gibi. Zaten böyle bir tane tanrısal yetenek kullanacağım. Hop. Ben okçu olarak oynuyorum. Rahat geldiği için oynuyorum arkadaşlar. Hop. Bu şekilde Space'e basarak kaçabilirsiniz. Yardımcı karakterler de yoldaşlar da hemen hızlı hızlı hop. Şöyle arada kalkan tutuyorlar. Gördüğünüz gibi bunları kırabilmek için sola basılı tutmanız lazım. Ağır vuruş yapmanız lazım yani. Şunlar öz oluyor.
Nice job, everyone.
Ve F'ye basarak üstlerindeki şeyleri toplayabilirsiniz.
One moment.
Hemen hızlı bir şekilde şunları topluyorum.
Need a minute.
Çok da önemli değil. Gittiğiniz yerlerde şöyle eşyalar çıkıyor. Günlükler çıkıyor. Bunları alın. Şöyle eşya buldunuz mu hemen lootlayın. Çünkü bunları parçalıyor. Marius'un yeteneği şu işe yarıyor işte. Etrafta bir eşya olduğu zaman yerini gösteriyor arkadaşlar. Parlatıyor haritanın her tarafından. Hemen bir tane benzersiz de aldım. Gördüğünüz gibi hemen şurada cam potlarımız var. Görüyorsunuz mu? Her yerden loot çıkıyor. Bol bol lootlu. Onun haricinde şöyle şeyler var. Otlar, motlar. Bir tane ufak loot box göreydim. Onu da alacaktım. Şöyle bazen kırdığınızda içinde ot falan çıkan sular var. Yani savaş mekaniği de bu. Benim hoşuma gitti şahsen oyun. Eğer sizler de oyuna bir şans vermek isterseniz arkadaşlar, Xbox Game Pass'ten bir üyelik alarak oyunu indirin. Orijinal olarak oynamanızı tavsiye ederim. Zaten kanalımda Türkçe yama videosu da var. Oradan Türkçe yamayı da indirebilirsiniz. Rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Yani Xbox Game Pass şu an iki yüz lira bandında diyebiliyorum. Ben de onu kullanıyorum. Bir seneye yakındır abonesiyim. Yani iki yüz lira çok büyük bir meblağ mı değil. Sadece bu oyun için de değil. İleride çıkacak Soul of Midnight var. Onu da bekliyorum ben misal. O oyunu da oynayacağım. Sizinle paylaşmayı planlıyorum. Onun haricinde geçenlerde ilk bakış videosunu çektiğim Great and Circle var. Indiana Jones oyunu. Ve buna benzer birçok oyun var. Yani iki yüz lira ne bileyim bir Starbucks'a gitmeyip bir kahve içmeyip bir ay boyunca oyun keyfini orijinal olarak bilgisayarınıza virüs bulaştırmadan oynayabilirsiniz. Tabii ki bu benim görüşüm. Herkes, e, herkesin maddi durumunu bilmiyorum. E, farklı durumları olabilen insanlar var. Hepinize saygı gösteriyorum. Saygı duyuyorum düşüncenize.
Bu arada eğer videoyu yararlı bulduysanız kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, oyunlu kalın.
Dünyanın oyun haritası burada. Her hamlede zafer, her bir seviyede şan şöhret. Joystickler havada, ekranlar par.